on ilginç bilgi. Dünya hayal edemeyeceğin kadar büyük ve gizemlerle dolu. Her geçen gün yeni bilgiler edinsen de seni şaşırtacak farklı olaylarla karşılaşabilirsin. İşte seni şaşırtacak on bilgi daha. Biliyor musun? Dünyanın çekirdek kısmı beş bin beş yüz santigrat dereceymiş. Bu sıcaklığın anlamı güneşin yüzey sıcaklığı kadar olmasıymış. Bir insan hayatı boyunca ortalama iki yüz elli bin kez esnermiş. Korkma ama dünyaya her gün sekiz milyon altı yüz bin yıldırım düşermiş. Bunun çoğu okyanusların üzerinde olurmuş. Dünyada ilk canlılar ne zaman yaşamış diye düşünüyorsan cevabı burada. İlk canlılık örneklerini üç buçuk milyar yıl önce Avustralya'da rastlanmış. O dönemde atmosferde oksijen olmadığı düşünülüyormuş. Dünyada her gün yaklaşık iki yüz bin bebek doğuyormuş. Uzayda bir insan en fazla iki dakika hayatta kalabilirmiş. Bir inek sürüsünde inek öldüğü zaman diğer inekler ölüm yerini araştırır ve tehlike hissederse oradan uzaklaşırlarmış. Pek hoşlanmadığımız sivrisinekler insanlardan daha fazla insan öldüren tek canlıymış. Avustralya kıtasının çok ilginç bir özelliği varmış. Her yıl yedi santimetre kuzeye kayıyormuş. İnsanlarda sarı saç ilk olarak on bir bin yıl önce ortaya çıkmış. Bonus olarak da insan hayatı boyunca ortalama yüz seksen üç milyon yedi yüz elli beş bin altı yüz adım atarmış. Bu ve bunun gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.